Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yöresel bir yemek tarifi vereceğim. Madımak yemeği tarifi Giresun Şebinkarahisar'da tam zamanı geldi. Buyurun başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kemikli etlerimizi önceden düdüklüde on beş yirmi dakika arasında pişirelim. Kemikli etli çok lezzetli oluyor. Tadı muhteşem oluyor. Kesinlikle kemikli etle denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle bir iki tur karıştıralım. İlk çiğliği bir gitsin. Bana destek için kanalıma abone olmanızı, beğeni, yorum yapmanızı beklerim arkadaşlar. Hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız bir selamınızı beklerim. beş yüz gram kadar su ekleyelim. Ağzını kapatalım. on beş yirmi dakika arasında pişirmeye bırakalım. Kaynamaya başladı. Buhar yerini kapatalım. Madımaklarımız madımakları altı yedi defa kumu gidene kadar iyice yıkadım. Yıkayalım, iyice bol bol yıkayalım. Toprağa çok yakın olduğu için top, çok toprak oluyor. Büyükçe bir soğanı küp küp ufak ufak doğrayalım. Pişirmeye geçelim. Çeyrek çay bardağı sıvı yağ. Üzerine soğanları ekleyelim. Soğanları güzelce kavuralım. Yarım yemek kaşığı kadar da tereyağı ekliyorum. Tereyağı da ayrı bir güzel lezzet veriyor. Bir yandan da üzüm yaprağı sarmamız pişiyor. Şöyle sizlere göstereyim. Bu kadar kavrulması yeterli. Bir yemek kaşığı domates salçasını ekleyip domates salçasını da kavuralım. Soğanı çok yakmadım. Biraz diri kaldı. Madımakta böyle diri kaldığı zaman daha lezzetli oluyor.
Yarım tatlı kaşığından biraz fazlaca acı pul biber. bir litre suyu ekleyelim. Birazcık daha ekleyeceğim. Bulgur da ekleneceği için üç yüz gram kadar daha ekledim. Yani bir buçuk su bardağı kadar. Kaynamaya bırakalım. Düdüklümüz pişti. Et, kemikli etlerimiz. Altını kapatmıştım. Buharı çıktı. Şöyle içini göstereyim. Çok güzel pişmiş. Suyuyla birlikte kemikli etleri yemeğimizin suyuna ekleyelim. Suyu çok gelmesin arkadaşlar. Suyu bulgurlu yemek olduğu için bulgur piştikçe suyu çekiyor. O yüzden suyu tam yeterli oluyor. Hatta belki de daha da ekleyebiliriz yani. Şimdi madımakları ekleyelim. Madımak çok olduğu için bir miktarını ekleyeceğim. Bir miktarını da sıcak suda böyle bir taşım kaynatıp soğutup difrize atacağım. Bu kadarı yeterli. Bulguru da bir su, yarım su bardağından biraz fazlaca, bardak dolu değil, çok yarım da değil, yarımla bütün arasında, yani bardağın dörtte üçü kadar bulgur. Tam doldurmadım bardağı. Bir tatlı kaşığından biraz az tuz. Ağzını kapatıp kaynamaya bırakalım. Altını kısık ateşe alalım. yirmi beş otuz dakika arasında ara ara kontrol ederek pişirelim.
Rengi dönmeye başladı madımakların. Gerçekten çok güzel oluyor. Çok az bir şey su daha ekledim. Yarım su bardağından biraz fazlaca. Çok sulu sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz. Ama bulgurlar dediğim gibi şiştiği için e, su oranı madımak yemeği soğuduğu zaman bu kıvamda daha güzel oluyor. Biraz daha suyunu çekip katılaşmış oluyor. Çok güzel pişmiş. Çok güzel olmuş. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Ispanak yemeği gibi kolayca pişiyor. Yarım saat oldu arkadaşlar. Şimdi altını kapatıyorum. Bir on on beş dakika dinlendikten sonra servise hazır. Çok güzel oldu. Yapacak olanlara afiyet şifa olsun. Kesinlikle yapmanızı da tavsiye ediyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın inşallah. Gelecek videolarda görüşmek üzere.